Kulübün verdiği idman programının haricinde bireysel olarak da çalışmalar gerçekleştiren tecrübeli futbolcu, Süper Lig'deki kulüplerin haricinde yurt dışından da takip ediliyor. 2012 yılından bu yana sarı lacivertli formayı terleten Hasan Ali Kaldırım, Almanya Bundesliga'nın üst düzey iki takımından teklif almasına karşın Fenerbahçe kulübünün kendisine yapacağı teklifi bekliyor. Fenerbahçe'de hırsı ve disiplini ile de büyük beğeni toplayan Hasan Ali'nin menajerliğine kardeşi Cem Kaldırım yapıyor. Hasan Ali'nin uzun yıllardır hizmet ettiği sarı lacivertli kulüpte yeni sözleşmeye imza atmak istediği ve ilk tercihinin bu olduğu bilinirken iki taraf için de şartların uygun olması önemli. Hasan Ali'nin Almanya'da yakından takip edildiği belirtilirken görüşmeleri Cem Kaldırım sürdürüyor. Geçtiğimiz günlerde Hasan Ali Kaldırım'ın fedakarlık yaptığı ve yeni sözleşmesinde indirime gideceği iddia edilmişti. Ancak yaşanan bu gelişmenin ardından sarı lacivertli taraftarlar tarafından beklenmedik bir tepkiyle karşılaşıldı. Sosyal medyada Hasan Ali'yi istemiyoruz etiketi başlatan taraftarlar tecrübeli sol beki takımda görmek istemediklerini dile getirdi. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.